Fatma, bir iki dakikaya yayındasın. Kaçıyorum ben.
Tamam canım. Herkese merhaba. Ben Fatma. Ee, Cricut marka elçilerinden biriyim. Bugün sizlerle e, Maker cihazınızla kalın keçeyi nasıl keseceğinizi anlatacağım. Birazdan kameramı çevireceğim. Sizlere hem Design Space üzerinden nasıl ilerlediğimi hem de cihazda kesimi nasıl gerçekleştirdiğimi uygulamalı bir halde gerçekleştiriyor olacağım. Şöyle bir alalım. Evet. Şimdi şöyle, önce bir malzememizden nasıl uygulamaya hazırladığımdan bahsedeyim. Normalde cihazda e, iki, bir buçuk, bir, bir buçuk, iki milim san, e, kalınlığında keçeyi rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Normalde kalın keçe kesilmiyordu. Yani malzeme listesinde kalın keçe ya da üç milimlik bir malzeme seçimi olmuyor Design Space üzerinden baktığınızda. Ee, benim alanım keçe üzerine olduğu için programı kurcalarken kendime bir yöntem buldum ve kalın keçeyi nasıl kesebileceğime dair. Bugün de size bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle keçenizi matın üzerine sabitlemek için dört tarafından koli bantıyla sabitlemeniz gerekiyor ki makineye gönderdiğinizde herhangi bir sarsıntı olmasın ve rahatlıkla temiz ve güzel bir sonuç alabilin. Bu hem kalın keçe hem de ince keçe için geçerli. Matınızın yapışkanlığı zamanla e, kullandıkça gidiyor. Ama kağıt, vinil gibi kes, yani kestiğiniz malzemeler olduğunda e, bunu temizleyip tekrar yapışkan haline getirebiliyorsunuz. Ama keçe için ben bunu yakalayamadım. Çünkü dokusundan ötürü sonrasında temizleyemediğim için her seferinde koli bantı kullanıyorum sabitlemek için. Ve bu şekilde de gayet matımı kullanarak işlemimi devam ettirebiliyorum. Şimdi bugün bu keçe kesimini yapabilmeniz için Maker cihazına sahip olmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Maker üç ya da Maker dördünüz varsa keçe kesimlerini, kumaş kesimlerini çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Normalde ince keçe keserken kullanmanız gereken bir bıçağımız var. Onun ismi şöyle Rotary Blade diye geçiyor. Ama bugün kalın keçe keseceğimiz için bu bıçak işimize yaramayacak. Ben kalın keçe kesmek için Knife Blade dediğimiz şu bıçağı kullanacağım. Bu bıçağın normalde kullanım alanı balsa dediğimiz ince ahşap kesimi için kullanılan bıçak. Ben bugün malzeme seçimimde balsa kesiyormuş gibi malzememi balsa seçeceğim ama kesim olarak malzememi keçe uygulayacağım. Bunu da şimdi öncelikle sizlerle beraber yapalım. Bıçağımızı değiştireceğiz. İnce kesim bıçağımızı çıkarttım.
Bu tırtıklı şu bıçaklarımız sadece Maker için hazırlandığı için o yüzden Explorer'da bu işlemi yapamıyorsunuz. Sadece bu bıçaklar Maker serisi için hazırlanmış bıçaklar. Evet. Bıçağımızı yerleştirdik. Mavi ışığı görüyoruz. Bu bilgisayarımıza Bluetooth'la bağlandığımızı gösteriyor. Şimdi sizinle beraber Design Space üzerinden yeni bir proje açalım. Buradan. Şimdi ee, nerede? Şekillerimizden. Şöyle bir şey var. Kalın keçeyle çok girift, e, detaylı desenler kesemezsiniz. Başlangıçta onu söyleyeyim. Ama bu kural ince keçe için geçerli değil. Bir başka yayında da size ince keçenin kesmek için detaylarını anlatıyor olacağım. Ama bugünkü projemiz kalın keçe. Bir kalp kesimi yapalım mesela. Evet, yaklaşık beş buçuk, beş buçuk arasında bir kalp seçimini yapacağız. Şimdi oluştur diyorum. Kaydetmesin projemi. Buradan mat seçimimi yapıyorum. Şu an otuz buçuğa otuz buçuk olan matım uygun. Bunu seçiyorum. Matımın üzerinde hangi kısımda olduğunu görüyorum ve şu an şu kısımda kesecek, benim için gayet yeterli. Devam diyorum. Kalın keçenin kesmek için en püf noktası bu. Şimdi burada ben daha önce kullandığım için şunlar kayıtlı. Keçe akriliği görüyorsunuz. Ben bunu ince keçe kesmek için kullanıyorum. Bunu seçersem şu an kesim işlemini yapmaz. O yüzden tüm malzemelere gidiyorum. Tüm malzemeler dedim. Bu arada bu kalın keçeyi kesebilmek için tablet, telefondan yapamazsınız. Balsayı uygulayacağımız için balsa malzemesini seçebilmemiz için bilgisayar üzerinden çalışmamız gerekiyor. Bu dipnotu da iletmiş olayım. Buradan iki nokta dört milim balsa yazıyor ya, onu seçiyorum. Tamamladım. Bakın burada zaten size hangi bıçağı kullanmanız gerektiğini söylüyor. Biz de zaten az evvel bıçağımızı yuvasına yerleştirdik. Bıçağımız doğru olduğu için şu, şu an ekranımız matı göndermem için yanıp sönüyor. Matı yerleştirdim. Tuşa basıyorum ve gönderiyorum. Evet, şu an mat ölçüsünün doğru olup olmadığına bakmak için mat ölçümü yapılıyor. Şu. Şimdi her şeyi tamamladı. Artık göndermemi istediği için tekrar tuşuma basıyorum. Şimdi hazırlık kısmını yapacak. Şimdi de bıçağın doğru bıçak olup olmadığını test ediyor. Algılamayı tamamladığın, tamamladığında kesim işlemine geçecek. Evet, Design Space üzerinden de bakalım. Şu an bakın bir nokta yedi gibi bir rakam görüyorsunuz. Bunun anlamı yedi defa aynı desen üzerinden geçiyor olacak. Kumaşı şey, e, normal balsa malzemesini seçmiştik ya. Balsayı keserken de yedi defa üzerinden geçiyor ki kesim işlemini yapabiliyor. Keçe için de bu işlem aynı şekilde. Ama bazen kontrol ettiğimde beş ya da altı defa geçtiğinde de sonuç alabiliyorum. Onda da gayet iyi sonuçlar çıktı. Ama bugün tam temiz, net sonuç alabilmek için yedi defa geçmesini bekliyor olacağım. Her seferinde bitirip baştan bir daha başlıyor. Şu an altıncıyı bitirdi, yedinciyi kesiyor. Bir kalbi keseriz şimdi bakalım. Evet, işlem tamamlandı. Matı geri almak için basıyorum ve bakalım. İşte bu kadar kısa bir sürede gayet tertemiz sonuç alabildik. Şimdi bir tane de yıldızı kesmek istiyorum. Bir uçları sivri, ondan, ondan nasıl bir sonuç alacağız? Onu da görelim isterim. Matımı tekrar güzelce yerleştiriyorum. Buna tamamlandı dedim. Şimdi bunu silelim. Bir de şuradan yıldız seçelim. Tekrar oluştur dedim. Matımı seçtim. Bu sefer şu an burada kalp kestiğimiz için bunu kaydıralım şöyle. Hatta bir tık altına olmazsa alalım. Şöyle olsun. Devam et diyorum. Tekrar tüm malzemeler iki nokta dört milim olanı seçtim. Ve ne yapıyorduk? Matı göndermek için tuşumuza bastık. Evet, tamamladı. Şimdi tekrar bıçak kontrolü yapılacak. Ara ara bant yapışkanlığını kaybedebiliyor. Şöyle tekrar üzerinden geçiyorum ben arada kalktığını gördüğümde. Bununla adetli bir küçük işletmeniz varsa, adetli işler yapıyorsanız bu şekilde sıralı halde yerleştirip rahatlıkla kendi işlerinizi yaparken aslında bir yandan makineniz sizin için siparişlerinizi hazırlıyor olacak.
Evet, şu an devam ediyor. Ben öncesinde bu tarz kalın keçelerle çalışırken e, biliyorsunuz kocaman lazer makineleri var. Onlara gidip işte ve küçük adetlerde çalışıyorsunuz mesela. Bir, birkaç tane ihtiyacınız var ve gidip bir yere yaptırdığınızda e, minik adetlerle uğraşmıyorlar. Kafanızdaki desenle tek tek uğraşmıyorlar. Siz müşterinizle uğraşıyorsunuz. Hepsini, bütün detayları anlatıyorsunuz ama gidip birine iş yaptırırken e, bu kadar detaylı bir şekilde sizinle ilgilenmiyorlar. O anlamda ben Maker cihazını artık evimde bulunduğundan beri e, hiçbir şekilde girip birinden işte şu işte kalp keseceğim de işte şu kadar olacak, şu boyutta olacak, şu renk keseceğiz diye kimseden bir şey istemek zorunda kalmıyorum. Üstelik parasını verdiğim halde. Şimdilerde kendi istediğim kafamdaki desenleri rahatlıkla Maker cihazından kesiyorum açıkçası. Normalde lazer kesimlerde kenarlarını yakılıyor ve o dokusunu sevmiyorum. Burada direkt bıçakla kestiği için yumuşacık dokusu da hala kalıyor ve herhangi bir dokunduğunuzda elinize böyle takılan bir sertlik, bir yakma hissi de olmamış oluyor. O yüzden de gerçekten verimli zamanınızı, paranızı kullanmış oluyorsunuz açıkçası. Evet, şu an beşinci defa kesiyor. Bakalım yıldızımızdan nasıl sonuç alacağız. Özellikle böyle işte magnetler belki çerçeve şeklinde kesebilirsiniz. Magnet çerçevesi olarak kullanabilirsiniz. Ben kendi işim direkt keçe olduğu için pek çok alanda birleştirerek kendi yaptığım yün keçelerle bu kumaş keçeleri e, birleştirip projeler, tasarımlar çıkartıyorum. Yani aslında makine size yapabileceği şeyleri sunuyor. Gerisi sizin hayal gücünüze kalmış. Artık o hayal gücünüzde kafanızda bir desen varsa cihaza sadece bana yap, kes demeniz yeterli. O sizin istediğiniz deseni rahatlıkla kesiyor. Detaylı kesimler için de çok minik kesmediğiniz sürece büyük ebatlarda detaylı kesim elbette çıkarabilirsiniz. Ama de, şey, e, kestiğiniz şeklin boyutu küçüldükçe ve detayı arttıkça o kadar net sonuç vermeyebilir kalın keçe için. Ama ince keçe için bu geçerli değil. Kesimi yaptı. Şimdi çıkarttım tekrar. Evet. Yandan şuraya bant koyduğumuz için onda bir tutuculuğu var. O yüzden hafif böyle çekiyorum. Bakın. Gayet yıldızda da temiz sonuç aldık. Malzememizin kendisinden kaynaklı yün olduğu için hafif şöyle üzerine tüylenmeler olabiliyor. Onları küçük bir makas yardımıyla alıp temizleyebilirsiniz. Ama günün sonunda istediğiniz şekli bu kadar rahat bir şekilde kalın keçeyle çıkartabilirsiniz. Şöyle bir çevireyim. Tekrar geleyim karşınıza.
Yani dediğim gibi aslında malzeme seçimi yaptıktan sonra, e, çok iyi sonuçlar alınabiliyor. Ben de dediğim gibi size, e, normalde araştırırken kalın keçe kesimi yoktu. C-, e, Design Space üzerinden ve Maker'ın kestiği bir şey üzerinden. Ama birazcık mantık ilerletip eğer ahşap kesiyorsa ve ahşabın kalınlığıyla, e, kullandığım kalın keçenin kalınlığı hemen hemen yakın olduğu için neden kesmesin dedim. Çünkü ikisi de aslında yumuşak malzeme olarak geçtiğinden dolayı ben böyle bir fikir yürütüp kendi bir işimde acaba olur mu derken böyle bir malzemeyle keçe kesmeye karar verdim ve gördüğünüz gibi sonuç gayet iyi çıktı. Bir başka yayında da size detaylı bir şekilde ince keçeyi kesmek için nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. O zaman da devreye bu Rotary Blade dediğimiz bıçağımız girecek. Orada da yine malzeme seçimlerini yaparken dikkat etmemiz gereken, e, noktalar var. Bugünlük bu eğitimimizin sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır ve, e, bu tarz mantıkla da programı kullanabilirsiniz. Ve güzelliği Design Space size bir milyondan fazla desen arşivi sunuyor. E, istediğiniz bir deseni bulamadı, yani kafanıza bir desen var, e, ne yapacağım, nasıl yapsam derken uygulamayı mutlaka kullanın. Arama çubuğuna istediğiniz şekil neyse onu arattığınızda pek çok desen göreceksiniz zaten. O da size fikir verecek. O desenler üzerinden kullandığınız malzeme seçimini sağladıktan sonra pro-, projenizin güzel olmaması gerçekten mümkün değil. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka eğitimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yorumlarınız, bu arada sorularınız olursa da videonun altına bırakırsınız. Ben ve arkadaşlarım sizlere bu konuda da yardımcı olacak.